Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle beraber nasıl e, TLauncher'da skin yapılır diye onu göstereceğim. Ee, TLauncher'ı kapatalım. Onun sitesine geliyoruz. Altında linkini vereceğim ben. Ee, Burada Sign up login diyor. Ben giriş yaptığım için login diyeceğim. Ee, Giriş yapmayanlar sign up diyecek. Girdikten sonra bizi böyle bir sayfaya atıyor. Ben burada direkt e, skinimi seçtim. Seçmiştim çünkü önceden. Ee, Burada kataloğa tıklıyoruz biz buradan. Ve burada tüm skinleri veriyor. Burada her istediğiniz, e, istediğinizi seçebilirsiniz ve seçtikten sonra direkt buraya getirip indirebilirsiniz. Fark etmiyor artık. Bu kadardı. Ee, ama tek bir sıkıntı var. TLauncher'a account'la girmemiz lazım. Bakın size gösteriyorum şurada. Sol altta account'u açıyoruz ve buradan e, hesabımıza giriyoruz. Yani burada girdiğimiz gibi hesaba giriyoruz arkadaşlar. Bu kadardı. Ee, bir sonraki videom artık TLauncher ile alakalı değil. Ne bileyim. Neyse. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.